Yapısal çelik çok avantajlı bir yapım sistemi. Bunları şöyle sayabilirim. Öncelikle deprem için çok tercih edilen bir sistem. Betonarme sistemlerden yedi sekiz kat daha hafif. Dolayısıyla da binanın kütle ağırlığı çok az. Zaten alçak katlı bir projeden bahsediyoruz. Bir de yapısal çelikle yapıldığında zaten çok da iyi bir zeminde yer aldığından Kuzeybükü projesinin deprem açısından çok güvenli olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında yapısal çelik bizim alıştığımız yerinde ıslak bir şekilde üretilen bir yapım sistemi değil. Fabrikalarda üretilen modüllerin bir araya getirilmesiyle oluşturuluyor. Dolayısıyla presizyonu çok yüksek, fabrika ortamında kontrol edilen, şantiye hatalarının sıfırlandığı bir yapım sistemi. Bu açıdan da bakım ömrü çok uzun, çok uzun ömürlü yapılara sahip olacak mülk sahipleri. Ayrıca yine yapım sisteminin kendi özellikleri dolayısıyla her türlü izolasyon değeri çok yüksek. Duvarların kendi içine doldurulabilen yüksek yoğunluklu malzemelerle ses yalıtımı, ısı yalıtımı, nem korunumu gibi değerleri standart betonarme yapılara göre çok yüksek. Bu da tabii sağlıklı bir iç mekan, sağlıklı bir hayat ve yüksek enerji verimliliği anlamına geliyor.